Merhaba Su grubu takipçilerim, nasılsınız? Umarım gününüz iyi geçmiştir. Örtümü beğendiniz mi? Bunu daha önceki açılımlarda sormayı unuttum ama merak ediyorum. Benim çok hoşuma gitti. Hem hissiyatı hem de rengi, sanki hep bundan sonra bu örtüyü kullanabilirim gibi geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Evet sevgili Su grubu, cumartesi günü için sizi bekleyen enerji gayet güzel, gayet güzel. Sevgili Su grubu, şimdi bir yola çıkmışsınız desem böyle kahve falı gibi bakacağım ama gerçekten de öyle bir hissiyat var. Bir verdiğiniz bir söz var. Bu sözün yerine getirmek için koyduğun, yani bir böyle toparlamaya çalışıyorum. Birden çok yüklü geldi. Ama bir söz vermişsiniz. Bu sözü yerine getirmiş misiniz, getiriyor musunuz? Tam anlayamadım. Belki gün içerisinde yerine getirilmiş olabilir. Ama söyleyeceğim şey şu. Bu yerine getireceğiniz sözün sizi çok farklı kapılar açmak, çok böyle farklı, böyle belki bu sözü verdiğiniz kişiyle olan ilişkinizi iyi anlamda değiştireceğini, sizi yakınlaştıracağını ve size bazı maddi manevi getiriler sağlayacağını düşünüyorum. Onun dışında bu tabii yani enteresan, bilmiyorum, bu söz belki sözün daha geniş bir şey olabilir, genel bir şey olabilir ama böyle bir hayatınızı değiştirecek desem yeridir yani. Kartlardan aldığım enerji bu. O yüzden ben de çok merak ettim şu an ne olduğunu ama burada bu cumartesi günü için baktığımız bir şey. Belki yarın vereceğiniz bir söz de olabilir, yarın gerçekleştireceğiniz bir şey de olabilir ama bir kişiyle olan, özet geçmek gerekirse bir kişiyle olan ilişkinizin yarın içerisinde farklı bir boyuta geleceğini, olumlu anlamda geleceğini görüyorum. Bu bir barışma olabilir. Bakın bu önemli. Bir barışma olabilir. Tabii bu söz bu arada kendinize verdiğiniz bir söz de olabilir. Şu an fark ediyorum. Belki de kendinize verdiğiniz bir söz ve bu sözü tuttuğunuz için enteresan. Yani karışık, bilmiyorum. Yani bu yorumlara lütfen yazın şu an. Merak ettim ben de. Bu konu sizin maddi anlamda da feraha kavuşmanızı sağlayacak. Çok güzel bir gelişme var cumartesi günü için. İlişkiyle alakalı olabilir vesaire. Ama genel olarak gördüğüm şey şu ki cumartesi günü içerisinde biraz kendinizden emin oluyor. Yani böyle yani nasıl diyeyim? Ben bu yolu yürüyeceğim dediğiniz konu hakkında tutarlı oluyor olmanız sizi gerçekten feraha kavuşturmuş, amacınıza ulaştırmış olduğunu ben görüyorum sevgili takipçilerim. Hayırlı bir gün oluyor. Bu yolda yürümeye de devam etmenizi öneriyorum. Feraha kavuşuyorsunuz. Aynı zamanda bir böyle ilişkinizle alakalı bir Bir diyaloğunuz olacak. Bu diyalog çok sağlıklı geçmeyebilir. Burada biraz sabırlı olmanızı, biraz kurnaz olmanızı, kurnaz anlamında böyle şey anlamında söylemiyorum. İkiyüzlülük vesaire anlamında söylemiyorum ama biraz daha böyle ilişkinin sağlığı açısından, yani hani çiftlerin ya da sizin iyi olmanız açısından demiyorum bakın. İlişkinin sağlığı açısından biraz rol yapmak zorunda kalabilirsiniz. Yani rol yapmak da böyle yanlış anlaşılacak diye korkuyorum ama söylemeye çalıştığım şey biraz daha mantıkla hareket etmenizin daha sağlıklı olacağını görüyorum ben. Yarın yaşayacağınız ilişkinizle alakalı o ufak tartışmada. Ufak diyorum hakikaten çünkü ufak bir tartışma biraz böyle bazı sorunların ortaya çıkması gerekiyormuş hissini aldım bu kartlardan. Yani konuşulması gereken bir konu konuşulmaya başlanacakmış gibi geldi. O yüzden hani bunu konuşmak önemli. Bu gelecek diye üzülmeyelim. Ama sadece burada biraz daha rasyonel, biraz daha mantıksal ilerlememiz, bakın çıkan kartımız da bana bunu çok net söylüyor. İlerlemeniz gerektiğini ben sizlerden rica ediyorum. Hem sizin sağlığınız için hem de o üzerine emek harcadığınız ilişkinizin için sevgili Su grubu takipçilerim. Yarın tekrar görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Garip bir açılım oldu. Umarım sizinle uyumlanmıştır. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.